Dede ben de büyüyünce hemşire olacağım. Sonra da sana bakacağım, tamam mı?
Tamam bir tanem, tamam. Senin için ömür boyu hasta yatmaya razıyım ben.
Kıskanıyorum ama.
Öyle mi? <laughs>
Annesi komik bunun.
Komik ama şimdi biraz.
Pabucum resmen dama atıldı. Ada Yasemin'le ne oldu? Soldu mu?
Solar mı hiç, solar mı? Bütün evi sardı. Üstelik hemen yanında küçücük bir Yasemin daha yetişti. Ne yapıyorsun sen bu kızla Necdet? Çok kıskanç olmuş bu ya.
Bana pek yapmıyor Rıza amca.
Aa, inanmam.
Ona yapmıyorum çünkü senin gibi beni kıskandırmıyor.
Aa, bence hata. Öyle tabii, öyle tabii.
Öyle mi?
Arada kıskandırman lazım oğlum. Sen ipleri vermişsin bu deli kızın eline. Böyle olmaz ki oğlum.
Sana okuyacak bir şeyler getirdik baba. Yiyecek de var. Ben odana bırakayım.
Dur ben de sana yardım edeyim. Zaten sonra pastaneye gitmem lazım. Ben yarın tekrar uğrarım Rıza amca.
Teşekkür ederim Necdetciğim.
Rica ederim. Hayatım sen dedenin yanında kal. Annem birazdan dönecek, tamam mı?
Tamam babacığım. Ben de hemşirecilik oynarım dedemle.
Peki tamam.
Aferin sana. Aferin.
Yorma dedeni ama.
Hadi siz gidin. Dur. Yanına geleyim şöyle.
Sanki.
Hadi bakalım. Bugün bana ne yapacaksın ha?
Bugün size iğne yapmam lazım.
Ay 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 ay.
Korkmak yok, tamam mı?
Tamam tamam tamam. Tamam hemşire hanım. Ama acıtmayın olur mu ha? Lütfen.
Acıtmam.
Sizi iyi gördüm Rıza Bey. Bakıyorum keyfiniz yerinde.
Vallahi yerinde. Hemşire hanım bana çok iyi bakıyor. Bu hanım doktor biliyor musun? Yasemin'in kızı Rüya.
İnanamıyorum. Bu kadar oldu mu?
Ya tabii oldu ya.
Merhaba Rüya.
<coughs>
Merhaba.
Ne mutlu size, genç yaşta dede oldunuz.
Ya. Önce biraz erken falan demiştim ama şimdi çok memnunum.
Çok güzel bir duygu olmalı.
Hem de nasıl. Neredeyse her şeyin önüne geçti. Annesi bile ona olan sevgimi kıskanıyor.
Ben çıkıyorum Rıza Bey, bir isteğiniz var mı?
Yarın sabah görüşürüz. Alakanıza teşekkür ederim Selma Hanım.
Rica ederim. Hastamız sana emanet Rüya. Ona iyi bak, olur mu?
Tamam. İlacını da veririm.
<laughs> Aferin sana. Hoşça kalın.
Güle güle, güle güle. Ay, düşüyordun ya. <laughs> Hay Allah.
Uykusu iyi mi?
Son günlerde düzeldi Yasemin Hanım. İlk geldiği zamanlar hiç uyuyamıyordu biliyorsunuz.
Normal, yerini yadırgamıştır. Peki teşekkür ederim. Ben sizi meşgul etmeyeyim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Rıza amcaya geçmiş olsun diyeyim dedim ama...
Ha, tabii bahçede. Seni görünce çok sevinecek.
Ben de onu görmeyi çok istiyorum. Yasemin, birkaç dakika vaktin var mı?
Şimdi mi?
Şimdi veya daha sonra.
Olabilir.
Gitmeden önce seninle konuşmak istiyorum. Fazla vaktini almayacağım.
Tamam, konuşalım.
Ne zaman? Nerede?
Bugün olabilir. Rüyayı babaannesine bırakıp okula gideceğim. Derse daha vakit var. Okulun yanındaki parkta olur mu?
Olur.
Babam orada.
Tamam.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.